Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, sarı lacivertliler ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun, artık Fenerbahçe'den bilgiler içeren videoları her zaman paylaşıyoruz. Bahçe'ye sakatlık şoku. Kırık tespit edildi. Konferans Ligi'nde Ludogorets'i 3-1 mağlup eden Fenerbahçe, yıldız futbolcunun sakatlık haberiyle sarsıldı. Hem Süper Lig'de hem de Konferans Ligi'nde mağlubiyet almadan yoluna devam eden Fenerbahçe, bu sezon renklerine kattığı ve İsmail Kartal'ın vazgeçilmez oyuncularından biri haline gelen Alexander Djiku'nun sakatlanma haberiyle sarsıldı. Fenerbahçe, Ludogorets maçında ayağına aldığı darbe sonrasında Djiku'nun ağrı şikayeti üzerine MR çekildiğini ve sağ ayağının 5. metatars kemiğinde yerinden çıkmamış kırık tespit edildiğini açıkladı. Sahaya dönüş tarihi. Galip gelen savunma oyuncusunun sakatlığı nedeniyle ameliyat edilmeyeceği öğrenildi. Ayrıca Djiku'nun yaklaşık bir ay kadar oynaması beklenmiyor. Fenerbahçe'nin açıklaması şöyle. Profesyonel A futbol takımı oyuncularımızdan Alexander Djiku'ya, UEFA Konferans Ligi'nde Ludogorets ile oynadığımız maçta ayağına aldığı darbe sonrasında hissettiği ağrı şikayeti nedeniyle MR çekildi. Değerlendirme sonucunda, sağ ayağın 5. metatars kemiğinde deplase olmayan kırık tespit edildi. Oyuncumuzun bir an önce iyileşmesini ve tedavisinin bir an önce başlamasını umuyoruz. Bu içerik sizin için anlamlıysa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.